Arkadaşlar hediye yapmasak olmaz. Bu videonun hediyesi M4A4 Imp Yarrator. Imp Yarrator. Aynen. Güzel. 17 float'u var. Görevde kullanılmış olmasına göre çok iyi. Katılmak için bir tane yorum, bir tane like, bir de kanala abone olsanız yeterli. Videoya geçelim. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ikinci site videomuzla beraberiz. Yine 500 dolar yatırdım. Önceki videonun devamında ne olduğunu kısaca anlatayım. Arkadaşlar 1300 dolar civarında bıraktık kasayı. Ondan sonra ben yanlışlıkla salak gibi 300 dolarlık kasa açtım. Fark etmeden bir sürü açmışım. Üst üste açmışım ve battık. Sonrasında işte şu elmaslarla bir şeyler yapmaya çalıştım. Yine olmadı. Kısacası battık. 1 dolarımız 90 sentimiz falan kalmış yani sonda. Ben de şimdi 5 dolar bir ilave ekledim. Yine deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncesinde bana şey demişsiniz. Şimdi hediye ödüllerin gibi bir şey var demişsin. Onları hemen alalım. Nasıl alacağımı bilmiyorum. Şuradan mı alınıyor? Iron, Loot. Tümünü al. Tüm ödülleri almak istediğinize emin misiniz? Evet. 1 cent. 1 cent. Bu muydu ödüller amına? Sikerim hediyeler arkadaşlar. Amına koyayım bu muydu? 1 cent veriyor oğlum. Neyse siktir edin. Onları ben sonra alırım. Videodan sonra falan. Şimdi bizim farm kasalarımız neredeydi hacı? Farm Gamma. Tamam. Bundan bir de şunu demişsiniz. Hızlı açıyorsun diye sövmüşsünüz bana. Özür dilerim arkadaşlar. Bilmiyordum. Yavaş açalım arkadaşlar artık. Hızlı modu aç. Ha, şu an yavaş modda. Sesi de azalttım. Üçlü üçlü farmlayalım yavaş yavaş. Bakalım. Oğlum bu da çok hızlı lan. Pardon çok yavaş. Bu da çok yavaş beyler. Nasıl yapalım? Bu da bayağı yavaşmış oğlum bu. Neyse. Oğlum. Bayonet geçti de. Onlar göstermelik geçiyor. Bir tane şey geçti bu arada. Royal geçti. Biz bence ne yapalım biliyor musunuz? Biraz şey yapalım. Hızlı açalım. Çünkü yavaş açınca arkadaşlar geçmiyor ki. Eğer pahalı bir kasa açarsak onu şey yaparız. Aha. Ver bıçağımı. Yani. 33 yok. 133 dolarlık bir karımız oldu. Şu ben bir tık daha azaltmak istiyorum sesi ya. Bir 7 falan olsun. Heh. Okey. Şimdi farmlamaya devam etsek ya. Farmlamakta çünkü gerçekten arkadaşlar para var yani. Bakın 500'e girdik. Bu arada bu videoda asla devam etmeyeceğim yani. Katlarsam direkt salacağım. Çünkü parayı direkt sıfırlıyorum. Ve şey de değil. Hani demo para da değil. Kendi param. Sıkıntı yani. Şu an kötü gidiyoruz mesela. Baksanıza 600 kaçtık. Şimdi 540 olduk. Şu an şey vermesi lazım. Royal vermesi lazım.
Royal artık. Para bitti amına koyayım. Mesela şu anda geldiğimiz noktadayız. Bir karımız yok. İşte bu tarz sitelerde şeye çok dikkat etmeniz lazım beyler. Neydi onun adı? Kendinizi frenlemeniz lazım. Yoksa frenlemediğiniz zaman çok içeri giriyorsunuz yani. Nerede durmanız gerektiğini bilmeniz lazım. Bu da tecrübe ister. Mesela ilk videoda tecrübeli değildik. Devam. Oğlum. Ne oluyor amına? Hadi. Hiçbir şey vermiyor. Ha sonunda. Bir şey verir misin? Yani. Kaç oldu? 80 dolar karımız var. Ya şuradan bir bıçak atsa aslında bir kurtarır da. Şunu istiyorum. Bunu hiç çıkarmadım. Şunu çıkarttık bir kere. Şunu zaten çıkarıyoruz. Yani diğer kasalardan farmlayalım mı? Bir şey lazım beyler. Size çekiliş ayarlayacağım ya. Güzel bir item çıkartmamız lazım. Yani sağlam bir item çıkarırsam. Bu arada kasa savaşı falan yapın diyorsunuz. O şu an oha şaka mı lan bu? Bunlar kim amına koyayım? 30 bin dolarlık kasa savaşı yapıyorlar. Oha. Arkadaşlar bu ülkede yasak mı değil mi bilmiyorum. Onu araştıracağım. Eğer değilse diğer videolarda kasa savaşı falan da deneyebiliriz. İnsanları tokatlarım, geçerim yani, sıkıntı yok. Ben o botlarla falan yapmam. Ben gerçek insanları tokatlarım bu arada, bilginiz olsun. Biraz daha farmlayalım. Farm knife diyor. Knife. Aa tamam, okey. Knife yapalım. Hangi bıçaklar varmış? Sadece ultra mi var? Freehand. Aynen bak şu gelirse mesela ya da şu ikisinden biri gelirse çekiliş yapabiliriz size. Gayet okeydir yani. Üçlü üçlü farmlayalım. Hızlı mı yavaş mı? Bence hızlı yapalım ya biraz. Pahalı bir kasa açarsak eğer onu yavaş yaparız. Kaçla girmiştik? 580'le girmiştik, unutmayın farmlamaya. Farmlamak iyi bence ya. Bakalım şey çıkarabilecek miyiz? Bak Royal falan geçiyor. Üçüne biz kaç para veriyoruz? 9 dolar veriyoruz. Ortalama bize 1 dolar falan veriyor. Ama Royal gelirse de sağlam item yazacak. Aha. Çekiliş yapalım mı bunu size? Şimdi şunu sat. Şunu sat. Şu bir kalsın mı? Zaten bir dolarımız şey. Bu zaten kar olarak kaldı. Şu an 500 dolarımız var. Yani. Yani bu da kötü gibi ya. Şu gelse keşke ya. Şunu biraz deneyelim mi beyler? Bak şu bir kalsın cebimizde. Biz diğer şeylere bakalım. Farm kasalarına bakalım. Size de çünkü o kadar kötü bir şey vermek istemiyorum yani. Zaten siteden kazandığım paranın arkadaşlar 20 videoluk bir anlaşma yaptık. Siteden kazandığım paranın %40'ını falan size vereceğim. Öyle düşünün yani. Ben almayacağım, direkt size vereceğim. Şimdi şunu açtık. Farm AWP diyor. Şunu açalım biraz. Glove, hangi glow'lar varmış? Şuradan bunu istiyoruz da bu çok şey ya. Zor. Bu da iyi. Yani şunu verecek büyük ihtimalle. Beşli beşli farmlayalım hızlı hızlı. 15 dolar zaten.
Royal gelmediği zaman baş arkadaşlar. Direkt baş yani. Başını veriyor. Royal gelmesi lazım. Ama Royal geldiği zaman da şey yapıyor yani. Toparlıyor. Büyük toparlıyor. Şu an bu arada nasıl çekiliş yapacağımı falan da bilmiyorum. Onu da konuşmam lazım. O item kalsın cepte. Bak yine seviye atladık. Videodan sonra bu seviye ödüllerini falan alacağım ben. Videoda şu an boş boşuna almak. Elmasım falan da var bu arada. Elmasları geçenki videonun sonrasında şey yapmıştım. Harcamıştım da hiçbir şey gelmemişti arkadaşlar. Boş iş ya. Yani mesela şu an güzel bir royal gelmesi lazım. Yani şu anda gelmesi lazım. Gelmedi. Yavaşlayalım biraz. İkili açalım. Sat abi. Biraz yavaşladık. Şu anda bir royal gelmesi lazım ya. Çünkü bayağı yedi. Şu an yarısı gitti bakiyenin. Hadi. Ah yakındı. Royal ver lan. Parayı bitirme amına koyayım. Gamma daha iyiydi ya. Şu gamma topları gamma şey falan veriyor ya. Huntsman. Onlar sanki orası sanki daha iyiydi bir tık. Para bitti amına koyayım. 200 dolar kaldı lan. Eyvah. Şunu vermesi lazım şu an götü kurtarmamız için. Bu ne lan? Zero. Casper. Keysak. Samo. Suzulak. Tufas. Bunlar herhalde taşaklı insanlar. Neyse. Royal vermen lazım şu an ama ya. Hadi abi. Royal ver. Ah çok yakındı lan. Geldi sandım. Hadi. Abi hadi. Üçlü yapalım ya. Güçlü olsun güçlü olsun. Hadi bakalım. Abi ara dövme de yapmıyor ki. Sadece yiyor amına koyayım. Allah Allah. Acaba burası mı çok kötü ya? Salmak da istemiyorum şimdi. Verecek diye hissediyorum. Vermen lazım artık ama. Yok. Sikecek bura. Son bir tane daha açalım. Sikiyor. 65 dolarımız kaldı. 62 hatta. Son çare gamma. Buradan bir şey yakalamamız lazım. Teker teker açalım şöyle bir yavaş. Şey yakalamamız lazım çünkü baki... Hadi. Formalite icabı koymuşlar da yine de insan bir şey yapıyor. Heyecanlanıyor amına koyayım. Formalite icabı yani. Zaten buradan ne geleceği belli. Senin şansına. Bak ama Royal gelse. Buradan Royal yakalamamız lazım beyler. Şunu sat abi. Şöyle yap. Hızlandıralım abi. Şöyle üçlü mü açsak? Üçlü de sıkıntı ya. 7 dolar gidiyor çünkü. Bir açalım. Şu an bir Royal götü toparlar. Onda da Gamma Doppler falan vermemesi lazım. 32 dolar kaldı lan hadi. Allah Allah.
Üst üste bizim itemler geliyor mu? Üste. Ama mavi çıkarttık. Maviler gelmiyor galiba. Güzel bir item çıkarırsak gelir. Bıçak falan çıkarırsak bu ben miyim? Değilim. Bıçak falan çıkarırsak buraya bakalım. Bakalım bizim ismimize çıkacak mı? Ama 15 dolar kaldı <laughs> beyler. Nasıl yapalım? O bıçağı sizin bıçağı satayım. Beyler yani başka çaremiz yok. Sizin bıçak. Abi para bitti amına koyayım. 5 dolar kaldı. Ne yapalım? Bunun royalinde ne veriyor? Abi bu da intihar gibi bir şey. 5 tane açsak 2,5 dolar. Allah razı olsun. 5 tane UMP attı. Pardon MP9. Yine 5 tane UMP. Yine bak yine UMP diyordum. Allah Allah. Aslında bunun gelmiş. Oğlum ne oluyor lan? Konfetiler falan. <laughs> Tamam anladık. İyi bir şey çıktı herhalde. Neyse parayı toparlıyor sanki lan. Bak şu olmadı bak. Sat abi. Ben buna kaç para veriyorum? 2.28 verdi mesela bana. 5 tane 2.5. Ha. 2.28. Azıcık biz. Aa aslında bu kasa iyiymiş ha. Değilmiş. Bak şu ağzı devreye bir soktuk. Yine bozuldu amına koyayım. Bak bir tanesi 0.56 veriyor. Bunun bir tanesi kaç dolar abi? Ha, 6 sent 6 sent kâra geçiriyor bu sizi. Bak 0.50 verdim dayı. Vermeyin arkadaşlar. <laughs> Amına koyayım ya. 5'te 5 açalım biz ya. Royal gelir mi acaba ya? Yine mi bitti oğlum? Param var. Şuradan dümenden bir Royal yakalamamız yok mu ya? Hadi abi. Bitti. 2.5'luk şunu açalım. Ne veriyorsun maksimum? Fade veriyor. Oy. Aslında bu kasa iyiymiş ha. Bu kasayı farmlayabiliriz bu kasayı. Açalım bir tane. Yani Crazy 8 verdi. Crazy 8 de Breaking Bad'in bir tane dizi şeyinde vardı. Bölümünde vardı. Hatırlıyor musunuz? Adamın bir tanesini öldürüyorlardı. Diğerini de Bodrum'a kilitliyorlardı. Bodrum'a kilitledikleri adamın ismi Crazy 8'di. Para bitti amına. Şunu açalım. Yani. Allah razı olsun. Find the skin. Marketplace. Leadburst. Marketplace'e bakalım bir. Kaç paramız var? 125.000 jetonumuz var. Bir tane Black Haze alabiliyoruz. Ne geliyor içinden? Oo, what the fuck? Hole var lan. Gamma Doppler var. Normal Phase 1 bu galiba. Floor var. Fade var. Açalım. Ne verdin abi? Ah. Bir tane daha açamıyoruz galiba. 21.000 kaldı. Marketplace'e bir daha girelim. 21.000'e ne alabiliyorum? Şimdi şundan alabiliyorum. Al abi. Yok ya.
4 dolar kaldı. Bari işte bir şey daha açalım da. Aa, iyi bir şey geldi herhalde. 4.90 oğlum, 5 dolar olsa amına koyayım şey açacağım lan. 5 dolarlık kasa açacağım. Paramız yok. İnanılmaz. Var mı benim itemim? Satalım ama şunu. <laughs> Şunu sat. <laughs> Amına koyayım ya. Ağzımız kokuyor şu an. Hadi lan. Ver şuradan bir karambit şey. Kelebek karambit diyorum. Kelebek lorumuzu. En azından şöyle şu dördünden birini ver. Vulkan da olur. Son kasamız. Bak son kasaları sever. 5, 4, 3, 2, 1. Tipi güzelmiş bu arada. Neyse beyler. Bu videoluk böyle olsun. Dümenden şundan iki tane daha açayım. Açamıyorum. Bir tane açayım. Bu videoluk böyle olsun arkadaşlar. Yani 4 dolarımız kaldı. Ben şimdi hediye ödül şey seviye ödüllerini de alacağım. Yani level atma ödüllerini de alacağım. Bu videoluk böyle olsun. Her iki günde bir zaten buraya şey atarım. Videosunu atarım. Hoşunuza gidiyor, beğeniyorsunuz. Fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Yani bugünlük böyle olsun. Maalesef yükseltemedik yine. 2 gündür batıyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.